Evet arkadaşlar, Legend Online balıkçılık etkinliği. Şu an balıkçılık etkinliği yapıyor. Balıkçılık etkinlikteki paylı, e, parçaları şu gökyüzü limanı, şafak limanı, derin mavi limanında seferde kullanabiliyorsunuz. Genellikle gökyüzü limanında kullanılıyor bu parçalar. Diğerlerinde değişik parçalar istiyor. Şu an balıkçılığa devam ettiği için gösteremiyorum ama balıkçılığı bitirsin göstereceğim. Ya da biz durdururuz birazdan. Arkadaşlar bu balıkçılık ve gökyüzü limanı ile şafak limanı, derin mavi limanı bana göre önemli. Neden önemli? Ee, şunu durdurayım bir saniye. Balıkçılık hala devam ediyor. Şurada gördüğünüz üzere Fasion arıtma taşı veriyor. bin puana. Bu da Fashion'ınızın levelini yükselttiği için bana göre önemli. Ben bunu yapıyorum. Benim puanım çoktu. Arıtma ala ala çar biraz geri kalmıştı. Evet, balıkçılık bitmiş. En üst seviye balıkçılık sayısına ulaşıldı diyor. Gördüğünüz gibi o gelen parçalar okyanus altını filan, bunlar, onlar da buradan değişiyor. Benim hakkım olduğu için ticaret yapamıyorum. Gördüğünüz gibi. Diğerlerinde de şöyle bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar ama şimdi yüz puanlık olduğu için şu ben değiştirmeyeceğim. Akşam yenilendiği gibi yapacağım. Bunda da mesela kristal ruh damgası azel gülü olarak mesela şunu yaptığınız zaman bunlar da otomatikman değişiyor. Şu ikisi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Madenle ilgili madende bağlı elmas arama gibi onlarla da video çekeceğim. Abone olursanız sevinirim. İyi oyunlar.